Öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Lig'de otuz altıncı hafta kadrosu kurmaya çalışacağız. İlk olarak kadro kurulumu, oyuncu havuzları, ardından son olarak da sakat cezalı listesiyle videoyu bitirmeyi planlıyorum. Son haftalarda kötü bir form grafiğim var. Bakalım bu hafta şeytanın bacağını kırabilecek miyiz? İlk maçtan başlayacak olursak Kayseri ve Gençler Birliği. Ben bu maçta Kayseri bir adım önde görüyorum. Gençler Birliği gerçekten savunma konusunda büyük sıkıntıları var. Kayseri ise savunma konusunda bence iyi bir takım. O yüzden ilk tercihim kale bölgesine Kayseri'den Doğan Alemdar olacak. iki milyon euro değeri var. Kayseri'de iyi bir ekip, defans konusunda denenebilir. Yine Uğur Demirok tercihinde bulunmayı düşünüyorum Kayseri'den defans bölgesine. Penaltıları kullanabilen bir isim. Ayrıca da hava toplarında etkili bir isim. Yine denenebilecek bir oyuncu. Rizespor ve Konyaspor maçına geçecek olursak ben bu maçta Rizespor'u bir adım önde görüyorum ama iki tarafında goller bulabileceğini düşündüğüm bir maç. O yüzden defans kale tercihlerine çok girmeden Rizespor'dan Remi tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Son hafta ilk on birde başlamıştı ama gol katkısı vermemişti. Ben bu uzun sakatlık dönüşünden sonra bu maçta golle döneceğini düşünüyorum. Gümrük ve Göztepe maçına bakacak olursak Kara, Karagümrük'te çok fazla koronavirüs vakası var. Ben bu yüzden Göztepe'yi bir adım önde görüyorum. İlk tercihim Göztepe'den Halil Akpınar olacak. Yine orta sahada etkili bir isim. Sonra de forvet bölgesinden Göztepe'den yine Yavuş tercihinde de bulunabilir. Penaltıları kullanan da bir isim ama şu anlık duruma göre yine alınabilir. Aklımızda bulunsun. Sivasspor ve Beşiktaş maçına geçecek olursak Sivasspor evinde gerçekten iyi oynayan bir ekip. Beşiktaş da son hafta büyük bir fırsatı tepti. Ben iki tarafında goller bulabileceğini ya da zorlu bir maç bekliyorum. Bu tarz maçlarda Beşiktaş'tan Vida gol atabiliyor. Vida'yı deneyebilirsiniz. Ben Vida'yı bu hafta kadromda almayı düşünüyorum. Sonraki maç ise Hatayspor ve Antalya maçı. Antalya'da yine korona sakatlar derken bayağı bir eksik listesi çok fazla. Hatayspor da evinde iyi futbol oynayan bir ekip. Ben aslında da altı sıfırlık bir maç vardı. Ben ilk tercihim Hatay'dan Boupendza olacak. Boupendza'yı bu hafta kaptan yapmayı düşünüyorum. Ardından ise Akintola tercihinde bulunmayı düşünüyorum orta sahaya. Orta sahada gol ve asist katkısı verebilen bir isim. Ayrıca penaltılar da bazen kullanabiliyor. Yine Diouf tercihinde bulunmayı düşünüyorum yedek forvet olarak. Gol veya asist katkısı verebileceği bir maç gibi duruyor. Sonraki maça geçecek olursak Erzurum ve Malatya maçı. Ben Erzurum'u bu hafta bir adım önde görüyorum. Artık düşmemeye oynayan bir ekip. Varını yoğunu ortaya koyacaktır bu maç için. Ben bu maçta ilk tercih olarak geçen hafta da gol atmıştı. Emrah Başsan tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Asist yönü yüksekte bir oyuncu. Emrah Başsan denenebilir. Yine Erzurum'da ben Da Costa tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Gerçekten gol katkısı verdiği maçlar oldu son haftalarda. Ben Erzurum'un kalesini gole kapatabileceğini düşünüyorum. Da Costa tercihinde bulunabilir. Ankaragücü ve Denizli maçına geçecek olursak Ankaragücü gerçekten son haftalarda aldığı galibiyetlerin ardından düşme potasından birazcık olsun uzaklaştı. Denizli ise son hafta evinde büyük bir fırsatı kaçırdı. Ben Ankaragücü'nü bu maçta bir adım önde görüyorum. İlk olarak tercihim Ankaragücü'nden Kitsiou olacak.
Asist yönü yüksek bir oyuncu. O yüzden Kissiu denenebilir. Yine kale bölgesinde Korcan'ı almayı düşünüyorum. Ben bu maçı Ankaragücü'nün gol yemeden bitirebileceğini düşündüğüm için Korcan tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Yine orta saha bölgesinde ise Paintsil tercihinde bulunabilir. Paintsil bildiğiniz gibi geçen hafta iki gol atmıştı. Ben bu hafta penaltıda kullanan bir isim Paintsil tercihinde bulunabilir. Ayrıca forvette Borven bu hafta cezalı, yoksa sakat durumda, yoksa alınabilirdi. Galatasaray ve Trabzon maçına geçecek olursak ben bu maçtan şu anlık oyuncu tercihinde bulunmayı düşünmüyorum. Tercih yapacak olursam Galatasaray'dan Halil Dervişoğlu tercihinde bulunabilirim. Geçen hafta bir asist yapmıştı ama gerçekten iyi bir futbol ortaya koydu. Ben bu maçta gol veya gollere katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Sonraki maç ise Alanya ve Gaziantep. Gerçekten yine zorlu bir maç. Ben bu maçtan yine oyuncu tercihinde bulunmayı düşünmüyorum. Alanya benim yüzümü güldürmüyor oyuncu tercihlerinde. Ben uzak durmayı düşünüyorum. Kasımpaşa ve Başakşehir. Ben genel olarak bu iki, iki takımdan da uzak duruyorum Sosyal Lig'de. Yine tercih yapması çok zor bir maç. Belki Başakşehir'in bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Visca tercihi ya da forvetten bir tercih yapılabilir Başakşehir'e. Başka tercihler zor görünüyor. Genel olarak kadroya bakacak olursak şu anda iki bölgede eksiğim var. Bir forvet, bir orta saha. Forvet bölgesine şöyle bir fikstüre bakacak olursak ben Göztepe'den Jahovic tercihinde bulunmayı düşünüyorum. Zaten söylemiştim. Jahovic bana Hatay maçında deplasmanda üç gol atmıştı. Belki bu, bu kadar bir performansını sergilemeyebilir ama gol katkısı verebileceği bir maç. Orta sahada ise Kayseri'den Pedro Henrique tercihinde bulunmayı düşünüyorum. O tercihi yine değiştirebilirim alternatiflerle. Şu anlık kadromu bakacak olursak Doğan kalede, yedeği Korcan. Defansta ise Uğur Demirok, Manuel Da Costa, Vida, yedekleri Kisiu. Orta sahada ise Pedro Henrique, Akintola, Emrah Başsan, Halil ve Josep Paintsil yedekleri. Forvet'te ise Jahovic, Remy ve Boupendza, yedekleri de Diouf. Boupendza'yı da bu hafta kaptan yaptım. Bakalım bu hafta kaç puan alabiliriz. Oyuncu havuzlarına geçecek olursak oyuncu havuzlarının kaleci havuzunda üç oyuncu tercihinde bulundum. İlk olarak Doğan Alemdar, Korcan Çelikay benim kadromda olan oyunculardı. Bunlara ek olarak Münir tercihini ekledim. Hatayspor evinde iyi sonuçlar elde edebilen bir ekip ama gol yeme konusunda sıkıntıları var. Savunma konusunda sıkıntıları var. Gol yiyebileceği bir maç gibi duruyor. Bu yüzden uzak tercih geldi bana. Sonra defans bölgesine yine altı oyuncu ekledim. Burada dördü kadromda olan oyunculardı. Burada Uğur Demirok, Manuel Da Costa, Vida ve Kisiu var. Bunlara ek olarak Katranis'i ve Gassama ekledim. Katranis'e bakacak olursak gerçekten hücumcu bir bek. Son haftalarda biraz formsuz durumda ama ben bu maçta asist katkısı verebileceğini düşünüyorum. Gassama'ya geçecek olursak Gassama da gerçekten hücumcu bir bek, asist katkısı verebileceği bir maç gibi duruyor ama ben Göztepe'nin gol yiyebileceğini düşünüyorum. O yüzden uzak tercih olabilir.
Orta sahaya geçecek olursak orta saha bölgesine ise on oyuncu ekledim. Burada beşi kadromda olan oyunculardı. Bunlar Pedro Henrique, Akintola, Emrah Başsan, Halil ve Joseph Paintsil kadromda olan oyunculardı bunlar zaten. Ek olarak Maxim'i ekledim. Ben Alanya'yı formsuz buluyorum. Ben Gaziantep'i bu maçta bir adım önde görüyorum ve bu tarz maçlarda Maxim gol atabiliyor. Sonraki tercihim ise Ghezzal olacak. Ghezzal'i ekleme sebebim Sivasspor zorlu bir deplasmanda, Beşiktaş bu tarz maçlarda duran toplar çok önemli. Ghezzal topun başındaki isim olacak. Asist katkısı verebileceği bir maç gibi duruyor. Samudio tercihinde de bulunabilir gibi geliyor bana. Rizespor'un orta sahadan katkı alabileceğini düşündüğüm bir maç. Yine Boldrin sapılabilir ama Samudio ismi bana bu hafta daha yakın geldi. Visca'ya geçecek olursak Visca tercihinde de bulunabilir. Çünkü ben Kasımpaşa maçında Başakşehir'i bir adım önde görüyorum. Visca penaltıları kullanan da bir isim Başakşehir adına. Başakşehir'de en son ne zaman penaltı kullandı hatırlamıyorum ama Visca tercihi de yapılabilir. Yine Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu yapılabilir. iki milyon euro değeri var. Bütçesi az olması ve son haftaki performansından sonra kadrolarda denenebilecek bir isim. Sonra Jahovic forvete geçecek olursak burada altı oyuncu ekledim. Zaten dördü kadromda olan oyunculardı. Bunlar Jahovic, Remy Boupendza ve Diouf benim kadromda olan oyunculardı. Ek olarak burada Halil Dervişoğlu ve Larin'i ekledim. Halil Dervişoğlu gerçekten geçen hafta bir asist yaptı ama futbol olarak beğenileri topladı. Ben bu maçta gol veya asist katkısı yapabileceğini düşünüyorum. Larin'i ekleme tercihim ise Larin böyle maçlarda gol atabilen bir isim ama son haftalarda gerçekten formsuz durumda, bakıp göreceğiz. Sakat ceza listesine geçecek olursak sakat ceza listesinde bir takım kısaltmalar kullandım. Transfermarkt verilerine göre yaptım. Burada S yazıyor, S sakat, K yazıyor kart cezalısı, C yazıyor koronavirüs. Antrenman eksiği var A eksi yazanlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta antrenman eksiği ve korona olanlar, bunlar geri dönebilir. Son hafta belli olmuyor. Gerçekten önceki hafta kadromda son anda değişiklikler yapmasam gerçekten çok büyük eksiklikler olabiliyordu. Sakat ceza listesini yakın takip etmek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.